Arkadaşlar merhaba tekrar. Bu Matrix'in dördüncüsünü izlemeye karar verdim. İlk üçünü daha önce izlemiştim. Sonra ikinci kez izledim. Hatırlayayım bunu diye şöyle bir 6 önce falan üçünü de bitirdim. Belki bir yıl olmuştur ama hatırlıyorum sonuçta. İlk üçünü izlemeden bunu izlemek çok mantıklı olmaz diye ilk önce bir ilk üçünü izlemiştim. Filmden çok şey bekliyordum. Belki <laughs> o yüzden beni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Öyle diyeyim en basit haliyle hayal kırıklığına uğradım çünkü bir filmin senaryosu falan eskisi kadar şey değil, sürükleyici değil. Çok fazla atraksiyon da yok eskisi kadar. Sıfır demiyorum, var tabii ki ama eskisi kadar değil. Ses kalitesinde şöyle karar veremedim. Bazı sahneler evet standart bir fantastik film şeyi. Güzel, kötü değil, güzel. Ama süper değil. Ama bazı sahneleri var. Filmde birkaç sahne var. O sahnelerde çok güzel ses geliyor. Yani sadece o sahneleri, bu iki dürüştür en fazla. O sahneleri göz önüne alırsanız filmin ses kalitesi gayet güzel duruyor. Onları almazsak, genel olarak filmin ses kalitesini sayarsak standart bir fantastik film kalitesinde. Şeyi izlersiniz zaten, senaryo falan benim o kadar hoşuma gitmedi. Değişik yani, o kadar hoşuma gitmedi dediğim değişik aslında, böyle hani oyunun içindeymişsiniz de şey olmuş falan bir kurgusu var onun, o aslında değişik bir kurgu, fena değil gibi duruyor. Belki şeyi atraksiyon azdı filmde, eskiye göre azdı yani, hani yok demeyeyim ama eskiye göre azdı. Belki o nedenle biraz hayal kırıklığına uğramış olabilirim. İzlenmeyecek bir film değil ama yani izlenecek bir film. İlk üçünü izlediyseniz zaten izliyorsunuz. Bu arada yanımda annemle izledim. <laughs> Annem uyudu filmin ortasında. Yani ilginçtir bilmiyorum ama ben de bir ara uyumak üzereydim. Uykusuzdum bir gün önce. Onun etkisi var. Bir de yukarıda şuralarda ışıklar var. Bazen onları açıyorum. Kırmızı ışık açmıştım. Kırmızı ışık da büyüme değil, uyuma hormonunu salgılanmasını sağlıyormuş. Onun etkisi de olabilir tabii. O kadar uyutacak kadar da bir şey değildi film yani. Hani <laughs> belki muhtemelen benim kişisel nedenlerimden dolayı öyleydi. İzleyin film. Film kötü değil arkadaşlar. İzleyin. Ses kalitesi de standart. Ses kalitesi de kötü değil diyorum o yüzden. İzlenebilecek bir film. Görüşmek üzere. Selamlar.